Oo, gecenin başrolü de geldi.
Ben gazeteleri gördüm de. Özel hayatımdan dolayı partinin önüne geçtiğim için üzgünüm.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz Emir. Night ilk kez medyada bu kadar haber oldu. Geri dönüş çok iyi. Herkes partiden bahsediyor.
Karın çok güzelmiş. Tamam peki, numara yapmayacağım. Seni çok merak ettim ama aramak istemedim. Ne yapacağımı bilemedim açıkçası.
Sorun yok, konuştuk biz.
Buna inanayım mı?
Dövmeyi niye sildirmedin?
Beni dövmemden tanıdı demek ki.
Sana dövmeyi niye sildirmedin dedim.
Kurtlardan kaçan kırmızı başlıklı kızdım ben. Unuttun mu? Dövme her zaman işe yarıyor.
İnanayım mı ben buna?
Gözlerimde yaşlarla seni kaybettim ve adını sonsuza dek bedenimde taşımak istedim desem. İnanır mısın?
Hayır.
Bana öyle bakmasan. Kendimi sorguya çekiliyor gibi hissediyorum. Dövmeyi estetik kaygılardan dolayı sildirmedim. Tamam, belki özel hayatımda bana çok problem yarattırdı ama sildirmeye cesaret edemedim açıkçası. Ha, karın için...
Feriha. Onun adı Feriha.
Peki, Feriha için çok sıkıntılı bir durum olduğunu biliyorum. Yani kocasının ismi ensemde ve biz beraber çalışıyoruz.
Ece bak. Bu senin sorunun değil, bizim sorunumuz. Zaten bizim çözmemiz gereken tek şey sen ve ensendeki o dövme de değil. Ben bir playlist'e bakıp geleceğim.
Sana kaçarsın. Kaçarsın ama nereye kadar demiştim. Bak, buraya kadarmış.
Beylik laflarını al ve git buradan Yavuz.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Ece? Alacaksın çantanı, işten ayrılacaksın. Benimle geleceksin. Ve bir daha buraya dönmeyeceksin.
Yavuz, olay çıksın istemiyorum.
O zaman ne yapacağını biliyorsun.
Burada konuşamam seninle, gelsene. Seninle konuşacak da yapacak da hiçbir şeyim yok Yavuz.
Sen yine boyundan büyük konuşuyorsun.
Ah, bırak beni.
Hayırdır?
Biz çıkıyorduk Emir.
Nereye çıkıyorsunuz?
Gidiyorduk biz.
Emir Sarrafoğlu sensin demek.
Aynen. Derdin ne? Sen kimsin?
Derdim bu. Bak, derdim bu.
Herifi gördüm. Bir daha bunu içeri alma.
Ben bir daha buraya giremeyeceğim Emir Sarrafoğlu ama sen de dışarı çıkamayacaksın.
Yürü lan! Yürü!
Sonra da ayrıldık işte. Yavuz da ben bitti demeden bitmez havasında.
Ya senin ne işin var öyle heriflerle?
Arayış diyelim. Belamı arıyordum işte.
Bakalım o nesini arıyor.
Bak Emir, bu işe karışmanı istemiyorum gerçekten. Başını yeterince dert açtım zaten. Bir de canını düşünmek zorunda kalmayayım değil mi?
Seni gerçekten korkutmuş.
Hayatımda tanıdığım en büyük pislik olmasının dışında... Biliyorsun işte ya. Büyük bela. Çok güçlü.
Ya ben senin uzun süre o doktorla, adı neydi? Onunla beraber olduğunu sanıyordum.
Doktoru unutmamışsın. Sana kazık attım hiç yoksa.
Sadece doktor olduğunu hatırlıyorum Ece. Kabul et istersen, benden sonra ilginç bir seçimdi.
Sen, doktor ve mafyacık. Bence seçimleri tartışmayalım.
Neyse. Şu mafyacıkla ilgili dikkatli ol.
Başımı belaya sokma diyorsun yani Ağar abi.
İcabında.
Nasıl bir adamsın sen ya? Nasıl bir adam?
Dur dur. Mehmet, Ece Hanım'ı eve bıraksana.
Saçmalama Emir. Daha neler?
İçeri girene kadar da beklersin.
Emir, çocuk muyum ben?
Tartışmak istemiyorum, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.